Minişler Cadı Okulu. İyi seyirler. Evet çocuklar. Bu cadı okuluna girmeye hak kazandığınız için çok özel biri olmanız lazım. Demek ki siz de özel birisiniz. Neyse. Bu cadı okulunda bazı kurallar vardır. Mesela okulun içindeki gizli kapılardan geçmeyin. Peki öğretmenim? Evet. Bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin evladım? O kapılardan geçersek ne olur? O kapılardan geçerseniz çok kötü şeyler olur. Ne olduğunu ben de bilmiyorum çünkü ben de hiç girmedim daha önce. Peki kötü şeyler olacağını nereden biliyorsunuz? Kötü şeyler olacağını bu okula alırken başka birileri girmişti. Bu yüzden onu söylemiştim. Tamam öğretmenim. Arkanızda görmüş olduğunuz kulübe şeklindeki şey bizim okulumuzdur. Normal bir yer gözükmesi için kulübe şeklinde yapılmıştır. Tamam öğretmenim. Evet, öğretmeniniz Bayan Süslü gelsin. Bayan Süslü. Geliyorum. Bayan Süslü birazdan gelecektir çocuklar. Süpürgeden düşmüş olmalı. Neyse biz konumuza devam edelim. Dediğim gibi girmiyorsunuz o kapılardan çocuklar. Tamam öğretmenim. <laughs> Ne oluyor Bayan Süslü? Süpürgem kırıldı. Tamam bir şey olmaz. Biz onu tamir ederiz. Tamam, teşekkür ederim. Evet. Ben Bayan Süslü. Daha demin bu halinden eser yoktu. Ben Bayan Süslü. Sihir ve büyü öğretmeniniz. Bu zaten başka öğretmen yok. Bu okula girmek için, yani bu okulda yarışmalar yapılacaktır. Bu yarışmaları kazanan kişi sınıf başkanı ve okul başkanı olacaktır. Tabii kendi çapımda bir yarışma. Bayan Süslü, iyi misiniz?
Oy. İyiyim. Neyse. Şimdi okula girseniz iyi olur. Okey mi çocuklar? Tamam öğretmenim. Duyamadım çocuklar, bir daha söyleyin. Tamam öğretmenim. Tamam çocuklar, girebilirsiniz. Biz de girelim isterseniz Bayan Süslü. Tabii. Evet çocuklar, bugün dersimizde ilk önce birbirimizi tanıyacağız. Sonra asalarımızı alacağız. Sonra da tahtada yazdığım, daha önceden siz gelmeden önce yazdığım şeylere bakacağız. Evet, büyü formülleri. Ay, yine düştüm. Hocam iyi misiniz? İyiyim. Bir dakika kalkacağım. Ay. Kalktım işte, abartılacak bir durum yok. Birazdan müdür bey asalarınızı getirecek ve asalar dağıtılacak. Tık tık tık. Gir. Evet çocuklar, şimdi asalarınızı getireceğim. Yuppi ya, asalarımız olacak sonunda. Evet işte. Evet getirdim. Biri şeyin altına kaçtı. Neyse. Al bakalım çocuğu. Şu masayı çekebilir miyiz? Tabii. Tamam. Şu asayı da verelim. Buyur çocuğum. Alırsın sen onu. Evet. Buyur evladım. Teşekkürler hocam. Bir şey değil evladım. Al bakalım. Teşekkürler hocam. Yere düşenler alır. Ben gidiyorum. Ay, asam öğretmenler odasında kalmış. Çocuklar, ben asamı alıp geliyorum. Sakın yaramazlık yapmayın. Tamam öğretmenim. Tamam. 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 Ay. Gireyim bari. Hı. Hı.
Allah. Yahu. Ay kafam. Kafam. Ay. Üf, bu ne ya? Bu ne biçim bir rezillik? Hocam. Ay müdürüm. Bu şapkayı ben istemiyorum ya. Yeter artık. Okey mi? Tamam mı? Ay, müdürüm pardon. Tamam ben bugün için veririm sana. Tamam. Artık bugünü birazcık şapkasız geçirmeye karar verdim. Çünkü şapkam kafamdan ikide bir düşüyor. Onun sayesinde ben de düşüyorum. Yani yüzünden pardon. Evet, şimdi adlarımızı bilmemiz gerekiyor değil mi birbirimizin? Adlarımızı bilelim. Benim adım Pamuk. Peki senin adın ne? Benim adım Portakal. Senin? Benim adım Sütlaç. Senin? Benim adım Bulup Bulup öğretmenim. Senin? Benim adım Bülbül. Ne güzel isimleriniz varmış öyle. Teşekkür ederiz öğretmenim. Tamam, şimdi şu tahtada gördüğünüz büyü formüllerini yapın. Yazın yani. Nereye öğretmenim? Aa pardon. Defter kullanmıyoruz burada. Peki nasıl yazacağız? Bakın çocuklar, burada büyü yapmayı öğrenmeniz lazım. O zaman ilk önce size bu büyüyü öğretelim. Asanızı alıyoruz. Ve hafifçe sallayarak şu kelimeyi söylüyoruz. Abrokos tekustas. İşte istediğiniz gibi asanızı oynatarak böyle yazabilirsiniz havaya. Bakayım, deneyeceğim ben. İndoros totustus. Bakayım. No no no. Gerçekten ne oluyor? Evet çocuklar. Tık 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 tık. Gir. Buyurun hoca hanım, şeyinizi, şapkanızı düzelttik. Teşekkürler müdür bey. Ben şapkamı takayım. Ay. Ay takamıyorum. Ay. Taktım. Tamamdır. Şimdi formüllerinizi yazabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Dır dır. Ay. Teneffüs zili çaldı çocuklar. Teneffüste yapabilirsiniz yazılarınızı. Bu arada <laughs> Hocam. İyi misiniz? Hocam. Hocam. Müdür bey. Müdür, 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 müdür amca. Öğretmene bir şey oldu. Ay, müdür amca. Ay acaba ne oldu? Ne oldu evladım? Müdür amca öğretmene bir şey oldu. Ne oldu evladım? Aa, yine düşmüş. Siz evde yazın en iyisi. Ben size bunların fotoğrafını gönderirim. Siz eve gidin, eve gidin. Siz ay. Tamam öğretmenim. <laughs> Anneme söyleyeceğim. Anneme demiştim ben zaten. Bu model bana olmuyor. Büyük geliyor diye. Ay dikkatli yürüyeyim de bu da benimki de düşmesin. Ay. Vallahi ben uçacağım. Pır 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 pır. Hoca hanım iyi misiniz? Ay. Ay iyiyim iyiyim. Üf. Yeni şapka almak lazım yarın. Bence de. Ay. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.